Arkadaşlar bugün Big Speakerman nasıl yapılır göstereceğim. İlk önce bir Big Speakerman'in fotoğrafına bakalım. Ben unuttum Big Speakerman'i ya. Yani hiç görmüyordum ya. Onu hiç görmüyorum ya. Bir dakika, ne yapıyorum oğlum? Evet. Bilmem ne lan. Big Speakerman. Big Speakerman. Şimdi bu nasıl bir şeydi, ben onu unuttum. Şimdi bir dakika oğlum. Ben bir dakika bakıp geliyorum. Ha tamam, baktım geldim. Şimdi e, çok basit yapılmış onu anladım. Ama biraz zorlanacağız gibi geliyor. Şimdi yine Galatasaray'dan başlayalım. Şimdi İlk önce bir melon çıkarıyoruz. Ama arkadaşlar e, bunun kafasına iki kere tıklıyoruz. Nur Allah. Bir dakika. Bunları reseliyoruz. Bunu büyütüyoruz şöyle. Tamam. Ya abi bugün benim mutsuz günüm ya zaten. Bir de o eksikti. Bugün mutsuz günüm olmasın. Götünü sallıyor bir. Götünü sallıyor gibi gözüküyor. Bak şimdi normal insandan çok uzun. Uzun yani. Şimdi biz bu e, kardeşimize, yani abimize bunu Hı. Zilmiş lan. Heh, ilk önce sana kıyafetini giydirmek istiyorum.
Hani böyle şeyler izleme. Bir, iki, üç, dört renkleri öğren mesela. Sayıları öğren, yazıları öğren mesela.
Ya da biz nasıl yapacağız?
Niye böyle boş şeylerle uğraşıyorsun anne? Öğren ya.
Ee, ben iyice araştıracağım arkadaşlar. Bir denemeye çalışayım. Oğlum bak, boyuna göre bunu ayarlamam lazım benim. Arkadaşlar bunu boyuna göre ayarlayın. Tam bak, bu boyuna göre oldu. Şimdi biz bunları uzatacağız. Evet. Allah, bunları uzat.
Tamam. Bunu uzattık. Seni de uzatalım. Senin aynı olacak. Tamam. Giy lan bunu. Arkadaşlar biz Big Speakerman yapamayacağız herhalde. Arkadaşlar ben bir iyice bir bakayım arkadaşlar. İyice bir bakayım ben. Ha tamam, anladım arkadaşlar. Anladım olayı. Ben olayı anladım. Şimdi biz ilk önce bu karakteri büyütelim. Tamam bak büyüttük. Şimdi ben seni... Tamam şimdi ben bunu koydum ya. Şimdi ee, buna şimdi biz bir pantolonu giydirelim. Şimdi. Olsun. Ya hocam ayıp oluyor ama. Şimdi arkadaşlar bak. Bak buralar önemli. Burada ben çok iyi dikkatli dinleyin. Biraz kasıyor ama neden? Hiçbir fikrim yok şimdi. Burada biz bir hayır başlatmayacaktık. Biz burada bunu alıyoruz. Heh. Bunun gibi beyaz. Şimdi biz bunu e, enable şekline getiriyoruz. Şimdi bunu e, resetliyoruz. Bunu e, resetlerden onu yapıyoruz. Bak fikir, mantık var, akıl var. Ben hiç düşünemiyorum. Bak görüyor musun Mustafa? Hiç düşünemiyorum. Biraz daha küçültelim. Aga ben bunu yapana kadar geliyorum. Evet arkadaşlar ben yapıştırdım oldu. Şimdi geliyoruz. Allah pardon pardon. Of çok gecikiyorum biliyor musun? Ya, şunu çıkarmam lazımdı. Ya. Şimdi arkadaşlar bir tane daha bundan çıkarıyorsunuz. Şimdi bunu e, bunu da şu şekilde setlerde ön yapıyorsunuz bunu arkadaşlar. Tamam ön mü yaptınız? Bunu yukarı kaldırıyorsunuz. Evet şu şekilde Allah yanlış bağladık. Ya.
Arkadaşlar şimdi biz bu karakterimizi illa şunu batırmamız gerekiyor. Batırın şunu. Arkadaşlar vallahi batıracaksınız, yapacak bir şey yok, olmuyor bir türlü. Baksana direkt ölür. Hemen tekrar arkadaşlar biz bunu yapalım. Yapalım yeter bize. Ama bana bana göre yapalım yeter bana. Bir dakika. Evet arkadaşlar şu kollarını siyah şeyleri ekleyin. Ben de ekleyip geliyorum. Ha taktım geldim arkadaş. De ne oldu Lee daha demin? Lee takılmıyor Lee bu. Lee şu şekilde takılacak. Oğlum başka bir şey yapacağım yok. Arkadaşlar ben bunu takıp geliyorum. Ha arkadaşlar yapıştırdım. Şimdi bunun kafasına geçiyoruz. Kafasına beni iyi dinleyin. Kafası zor çünkü. Şimdi biz kafasına gerekli malzemeler üç e, tane şundan. Hızlıca e, bir tanesini alıyorsunuz. Şu renk, renk. Şu renge getiriyorsunuz. Ve bunu res ediyorsunuz. Yukarı kalkacak şekilde. Evet arkadaşlar bunu hemen yapıp gelin. Burada arkadaşlar şunları yapmayı unutmayın. Şunun kafasına iki kere tık. Ee, burada taşa iki kere tıklayın. Enable yapın. Sonra e, bu adamın e, tamam bu adamı yapmıştık değil mi? Tabii de e, şu taşın üstüne gene tıklayın. Setlerden önüne yapın bunu. Okey. Hemen yapın. Geliyorum. Geldim arkadaş. Şimdi arkadaşlar biz bunları e, gri şekilde yapıyoruz. Bunları biz bunları griye yapıyoruz. Ve bunları e, enable şekline getiriyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Bunları enable şekline getirdik mi? Küçültüyoruz bunları. Şu şekilde sokuyorsunuz. Bunu da sokalım. Sokulan sonra. Ha şimdi e, buna bağlayacaksınız arkadaşlar. Tam şu şekilde duracak. Buna bağla. Ha bunu da bağlasanız sevinirim.
Evet arkadaşlar, Big Speakerman'ımız bu kadar. Şimdilik yapacağımız tek şey ise hemen saveleyip. Evet arkadaşlar, hemen saveleyip. Bunu big yapacağız. Big Speakerman. Bu kadar. Bu kadar da arkadaşlar, sona erdi. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Hadi sen de siz de el sallayın. Bay bay. Abone olmayı unutma kardeş.